Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, alalım niyetlerimizi. <laughs> Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Ee, hadi kalk. Evet, şimdi benim meraklılar burada. Tamam, peki de duracaksan dur. Evet, hemen böyle çok yakın zamanda. Yani böyle bir haftalık, iki haftalık ancak o kadar bir süreç var. Güzel ve uzun bir yola gideceksin. Bak şimdi. Şurada bak. Hemen şu şimdiki zaman değil mi? Bak. Temiz bir aydınlık, temiz aydınlık bir kapı. Ve bu senin gidecek olduğun yol. Bak bu gidecek olduğun yolu yani böyle çok rahat edeceğin güzel bir yere gideceksin. Yolun çok güzel ve temiz. Bak sonrası da temiz. Hemen burada bir de anahtar çıkmış, görüyor musun? Bak. Ucu, şu da arka tarafı. Evet, gideceğin yerde bakar mısın bir kalabalık var. Bu bir, burada dans edenler falan çıkmış. Demek ki bu bir düğün kalabalığı olabilir. Evet, düğün gibi, nişan gibi bir kalabalık bu. Ve bu kalabalığın içinde bak şurada gözleri, yuvarlak kafası, kolları, kocaman bir kırlangıç. Demek ki bu kalabalığın içerisindeyken bir müjdeli haber alacaksın sen. Burada dans eden insanlar var. A, N ve N harfleri var o kalabalık insanların arasında. Üzerinde gözler var. Onlara dikkat et. Evet, göze gelebilirsin. Şurada bir M harfi çıkmış. M harfli biriyle alakalı kısa bir yol. Sanki bu bir taraftan anahtara benzerken bak kafam buraya takıldı. Şimdi bu bir taraftan anahtara benzerken farkındaysan bir taraftan da büyütece benziyor. Bak şurası büyüteç. Şimdi böyle aslında şöyle bir şey olabilir. Artık bundan sonra olaylara ya da böyle bir takım konulara daha böyle derinlemesine bakmaya başlıyorsun. Hani böyle yaşadığın olaylara bugüne kadar hep böyle geçiştirmişsin. Hep böyle üstünden üstünden geçmiş gitmiş. Ama bundan sonra daha derinlemesine bakmaya başlıyorsun. Ve bu daha derinlemesine bakmadığında her şeyin daha çok farkına varacaksın. O uzun yola gideceksin, işte düğün gibi bir kalabalığa gireceksin ya, oradan gideceğin iki tane de kısa yolun var. İki de güzel kısa yola gideceksin. Şurada yatan biri var, gördün mü? Biraz karnı şişmiş gibi. Biraz bacakları ve karnı şişmiş gibi ama aslında zayıf biri. Neyse bu böyle. Hasta olabilir ama aydınlıkta duruyor. Bak başında birileri var. Hani böyle bir hastane süreci olabilir bu kişiyle ilgili. Evet, şimdi şurada bir güzel aydınlık var. bir, iki, üç tane yollar çıkmış. Burada bir T harfi için gidilecek olan bir yol var. Bu T harfli kişi için sanki böyle bir kız isteme gibi. Yani böyle <laughs> görücü, görücülük olur ya, onun gibi bir şey çıkmış. Böyle bir yere gidilecek. Bak gittiğiniz yer sanki nasıl bir yer biliyor musunuz? Şimdi bak. Şimdi bu gittiğin yer böyle çok yokuşlu bir yer. Hani böyle evet yokuşun bir üst tarafında bir alt tarafında evler var. Aradan bir yol geçiyor böyle. Şimdi sen e, hani biraz da zorlanacaksınız giderken falan. Hani böyle arabanın falan sığacağı kadar geniş yollar değil, dar yollar ama biraz da zorlanacaksınız. Böyle bir yere gideceksiniz. Bu bir kız isteme gibi bir durum sanki. Bak şu kızın babası olabilir, uzun boylu, çok uzun boylu, zayıf. Evet. Burada sizi bekliyorlar. Hazırlıklar yapılmış. Kalabalık, kalabalık olarak bekliyorlar sizi. Evet, kalabalık olarak bekleniyorsunuz. <clears throat> Şuradaki otobüs gibi gördün mü? Bak şunu, camlarına bak. Otobüs gibi bir şey var sanki burada. Minibüs gibi, otobüs gibi bir şey var. Şimdi ha belki de şey olabilir. Birisi sorularda sormuştu. Minibüsümüz satılacak mı diye. Bak bu belki de sizin minibüs ha. Bak üzerinde birileri var. Hemen burada iki kişi tokalaşıyorlar. Bak zayıf bir adam biraz daha yapılı birisi var. Zayıf adamdan biraz daha iri yapılı birisi var. Sanki bu minibüs de bak böyle köprülü bir yerden geçip gidecek gibi görünüyor. Evet. Şurada ellerini kollarını açmış oynayan biri var. Bak burada oynayan biri var. Şimdi siz bu minibüsün satılmasına sevinecek misiniz acaba çok? Demek ki bunun parasını başka bir şekilde değerlendireceksiniz. Hemen şurada bir telefon çıkmış. Birileriyle uzun telefon görüşmeleri yapacaksınız. Şimdi bak burada çok fesat bir kadını görüyor musun? Bak kadın yüzü. Sanki böyle iki şöyle şurada bir kapı var, şurada bir kapı var, iki kapının, kapının. Yani böyle senin hayatında yaşlıca birisi bu, biliyor musun? Senin hayatında böyle her şeyi merak eden, e, hani böyle sen belki telefonda falan konuşurken gelip böyle gizlice dinleyen falan birisi bu. Hani her zaman senin evinde yaşamıyor ama ara ara geldiği zaman da bu tür hareketleri var. Bak buna bir dikkat et. Mesela böyle gizlice seni dinliyor ya da böyle sen çıktığın zaman gizlice böyle bir yerleri kurcalıyor falan, böyle bir tip bu. Kafasının içinde bak bir, iki, üç tane tilkisi var. Aydınlık kapıların var senin. Uzun yolların, aydınlık kapıların var. Evet biraz sıkıntın var ama sıkıntın geçecek. Hani böyle bunlar, bu sıkıntıların gidecek inşallah. Hani diyoruz ya, hangi sıkıntı sonsuza kadar kalıyor? Hepsi gidiyor.
Galiba onlar hastalanmış.
Bak, temiz bir aydınlık. Şurada üç kişi çıkmış. Şurada görüyor musun? Kalabalık var. Bir kalabalık. Hanenizin içinde bir kalabalık var. Ya da siz bir kalabalık ortama girecek olabilirsiniz. İşte bu belki de dediğimiz gibi nişan gibi olabilir. Ya da böyle ama yoğun kalabalık var yani. Hani belki de sosyal çevren çok kalabalık. Böyle kalabalık ortamlarda arkadaşlarınla buluşuyor, oralarda görüşüyor olabilirsin. Bak mesela şurada oturan, aha, <laughs> oyuncaklarını almışlar. Bak duyuyor musunuz? Oyuncaklarını almışlar, ortada koşturuyorlar. Çıngır çıngır. Bak üç oturan üç kişi. Şurada bir telefon. Hani böyle kalabalığın içinde bir telefon alacaksın ve bu sanki böyle müjdeli bir haber olabilir. Şurada temiz bir aydınlık var, görüyor musun? Bak zaten hanenin içi temiz aydınlık. Şurada birbirine bak. Bak niye odaklamıyor? Bak şurada bir, görüyor musun saçları? Bir bayan bir erkek dans ediyorlar. Burada yine dans eden. Demek ki siz böyle dans falan edilen bir yere <laughs> gideceksiniz. Evet, dans eden çiftler çıkmış. Bak biri burada, biri burada. Bak şurada. Sonra burada masalar var, oturuyorlar. Demek ki bu işte düğün olabilir. Şurada birisi yatmış, uzanmış sanki. Birinin bir hastalık durumu var, bir hastalık süreci var ama atlatacak, yani bir, bir hastalık sürecinden geçiyor. Ama atlatacak yani. Bak şurada kocaman bir balık çıkmış. Bir kere çok büyük bir haber geliyor. Büyük bir kısmet, büyük bir fırsat yakalamışsın. Şurada görüyor musun? Bu dizlerin üstüne çökmüş birisi ve karnı şişmiş dua ediyor. Ve iki şey için dua ediyor. Duaları da inşallah bak makbul. Gördün mü? Tertemiz aydınlık çıkmış. Şimdi burada temiz bir aydınlık var. Etrafın temiz aydınlık çıkmış. Burada sanki bir anne bir evlat gibi bak. Annesi oturuyor. Bu bunun oğlu galiba elini öpüyor gibi. Annesine karşı hatalı tavırlarda bulunmuş olabilir. Bak arkasında da bir bayan var. Bak görüyor musun? Bak. Bakıyor o da onlara. Biraz uzakta kalmış ama. Üç vakte kadar. Üç vakte kadar bu tür görüşmeler olabilir. Bir yılan çıkmış ama beyaz. Şifalanacaksın. Eğer hastalık durumların varsa bu hastalık durumlarından şifalanmaya başlıyorsun. Kollarını açmış sevinen birisi var. Sanki böyle şükrediyor gibi. Ve tertemiz uzun bir yol çıkmış orada. Temiz bir yola giriyorsun. Hayatınla alakalı olabilir. Güzel ve temiz bir yola gideceksin. Hani böyle şükrederken çıkmışsın sanki. Demek ki istediğin şeyler oluyor. Hayatınla ilgili bundan sonraki düşündüğün şeyler, bundan sonraki geleceğinle ilgili olumlu şeyler olmaya başlıyor. Hadi bakalım. Hadi sizin için niyetleniyorum.
Bu arada dedim ya size, diş ağrılarına, ayaklara, ellere dikkat edin, ağrıyabilir. Bak şimdi askıda kalan mevzular masaya yatırılıyor. Birazcık zorlanabilirsin bu dönemde. Hani bazı şeylerin belki hesabını ya sen veremeyeceksin ya karşıda veremeyecek olan birileri var. Evet ama planlı hareket et. Şimdi işin gücünle alakalı planlı hareket edersen başarılı olacaksın. Şimdi bak <clears throat> ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Evet, çok güzel destek ve yardımlar göreceksin etrafındaki insanlardan. Yani yakın çevrenden, sevdiklerinden. Tutkularının peşinden gideceğin güzel bir döneme giriyorsun. Birileriyle alakalı evet şüphelerin var. Bir son ve hani böyle şüphelendiğin insan senin eşinse onunla alakalı bir son ve bir bitiş yaşayacak. Bak aranızda zaten sürekli tartışmalar, sürekli kavgalar. Artık bu tartışmalar falan seni bıktırmış durumda yani ve gerçekten artık diyorsun ki yani ilahi adalet neyse bulsun yerini diyorsun. Hayatına bir düzen, tertip, evet bir yenilenme dönemine gir, giriyorsun önümüzdeki günlerde. Bu dönemde biraz evle alakalı sorumlulukların artmış olabilir. İletişim konularında evet gerçekten e, hani insanlarla, çevrenle güzel iletişimler kuracaksın. Daha rahatlayacağın bir döneme giriyorsun. Evet, bu günlerde biraz kaos döneminden geçiyor olabilirsin. Yani böyle şöyle ki birileri, etrafındaki insanlar seni böyle sürekli bir şeylere yönlendirmeye, sürekli sana akıl vermeye falan çalışıyor olabilir ama bu durumlar seni aslında hırslandırıyor. Sen sezgilerine ve rüyalarına güven, biraz sabırlı ol, her şey yoluna girecek. Bak çözüm yolları bulunuyor. Sabrettiğin şeylerle alakalı çözüm yolları bulunacak. Bazı insanlara karşı evet asla inan, inanmıyorsun. Bu da hayatındaki insan olabilir çünkü aşkla alakalı çıktı. Evet, önemli ayrıntılara ve detaylara dikkat et. İlişki ve ortaklıklarda, ortak olduğun konularda durum bak. İş para demek ki ortaklaşa yaptığın bir işler varsa bunlarla alakalı olabilir. Dengeye geleceksin. Diyor ki sana gerçeklerden kaçma. Evet, bir farklılık arayışına girmişsin ve gerçekten çok güçleneceğin güzel zamanlara girmişsin. Çok çalışacaksın. Evet, sıkı çalışma ama kendini daha güvende hissedeceksin. Gerçekten daha mutlu olacağın, kendini daha güvende hissedeceğin zamanlara gelmişsin. Hadi bakalım pandülle soru cevap yapalım. Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet, o zaman ben Nedre'ye yani demiş ki insanlar çok uğraşıyorlar benimle. Neden uğraşıyorlar demiş.
Çekemedikleri, kıskandıkları için olabilir mi? Evet. Peki demiş ki yakamdan düşecekler mi? Evet, en sonunda düşecekler. <laughs> Bakacak ki, bakacaklar ki uğraşacak bir şey kalmamış. O zaman düşecekler. Ya da sen onları hayatından gönderip artık üstünden onları silkeleyip atacaksın. Sonsuzum demiş ki ne zaman evim olacak? Bu iki bin yirmi dörtte ev sahibi olabilecek mi? iki bin yirmi beşte iki bin yirmi. Eşimin işine eşim işine tekrar dönecek mi? Eşi, eşi işine tekrar dönecek mi? Demiş ki mahkemesi olumlu bitecek mi? Bitecek inşallah. Ben Hatice, eşimin beklediği bir para var. Gelecek mi? Gelecek. Ben Necdet, bahçeli ev alabilecek miyim? Evet. Emno demiş ki eşim beni seviyor mu demiş. Seviyor diyor. Bana yalan söylüyor mu? Evet diyor. <laughs> Hayır, söylemiyor. İşlerimiz iyi mi? İşlerimiz iyi mi demiş. İyi. İyi diyor. Benden bir şeyler gizliyor mu? Ay adam hiçbir şey gizlemiyor yani. Gerçekten sütten çıkma ak kaşık. Beni aldatıyor mu demiş. Yok, aldatmıyor. Bende nazar büyü var mı demiş. Yok. Eşime iş ortamında <laughs> kötü gözle bakıp eşime iş ortamında kötü gözle bakıp göz koyan var mı? Hayır, yok. Demek ki herkes evli olduğunu biliyor. Ben yokken dışarıda bayanlarla samimi olup görüşüyor mu? Yok, görüşmüyor. Ahmet demiş ki yeni bahçeli bir ev alacak mıyım? Evet, alacaksınız. Benim bilmediğim başka miras haklarım var mı? Hayır, yok. Peki ne zaman alacağım? Bu iki bin yirmi dörtte alabilecek mi bahçeli bir ev? iki bin yirmi dörtte alacaksın diyor. Peki ne zaman? Bize bir ay göster. Ne zaman Ahmet Bey, ne zaman? Ekim, Kasım o civarda diyor. Ahmet Savaş, Nedret Hanım'ın satışından benim payım az mı? Az değil. Çok mu? Çok diyor. Mirasçı olduğum Urla'daki arazi satıldı mı? Hayır, satılmadı diyor. İnşallah da öyledir. İstanbul Akhan satışından e, <laughs> narsist, narsist tarafından çalınan miras hakkımı alacak mıyım? Evet, alacaksınız İnşallah. Çeşme'deki arazinin yüzde elli hakkımı alacak mıyım? Evet, alacaksınız. Mahkemem ne zaman başlayacak demiş. Mahkeme bu iki bin yirmi dörtte baş iki bin yirmi dörtte başlayacak mı bu mahkeme? Peki iki bin yirmi beşte başlayacak. Peki iki bin yirmi beş ne zaman başlayacak bu mahkeme? Hemen iki bin yirmi beş başlarında diyor.
iki bin yirmi beşe girdiğimiz zamanlar. <clears throat> Nafi Aydoğan demiş ki yıllardır evimde bir şeyler buluyorum. Eltim mi yapmış? Eltiler yapar genelde <laughs> böyle şeyler. Ay evet, yani niye çekemiyorlar anlamıyorum. Görümcem mi yapmış? Kaynanan mı yapmış? Demek ki eltiyle kaynana birlik olmuşlar. İnşallah öyle bir şey yoktur tabii ki de. Yoksa başkası mı? Bak başkası yapmaz kardeşim. Uzaktan atılan taş değmez. Her zaman yakınlarından şüphelen. Şimdi biz hani şeyi izliyoruz ya, Müge'yi falan. Bak dikkat et. Hep e, hep en yakınları, hep en güvendikleri, hep en yakınları çıkıyor değil mi? İsmim Nebahat. Başvuru yapacağım yerden olumlu cevap alabilecek miyim? Evet. İstediğim pozisyon olacak mı? Olacak inşallah. Ne zaman demiş? Bu iki bin yirmi dörtte mi? Peki ne zaman? Ne zaman olacak? Nebahat Hanım'ın işi ne zaman olacak? Eylül, Ekim'e kadar olacak diyor. Hadi bakalım inşallah. Geç olsun güç olmasın değil mi? Ben Havva, oğlumun üzerinde büyü, sihir, nazar var mı? Yok. Peki kısmeti, nasibi kapalı mı? Hayır, kapalı değil. Peki evlenecek mi? Evlenecek. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı gibi. Tamam, o zamanlarda zaten biraz da böyle bu ülkenin durumu falan da biraz daha düzelir. Daha iyi olur yani. Sadiye Başyılmaz demiş ki eltim köydeki evimde paspasın altına domuz yağı sürmüş mü? Sürmüş vallahi. Peki diyor ki süresi dolmuş mu? Hayır. Şimdi domuz yağının da bir süresi oluyor mu onu bilmiyorum ama hani muskanın büyünün onların süre, süresi var. Onlar kırk gün yenilemezse. Ama bu domuz yağı olayını hiç bilmiyorum yani. Bu bir de onu siz nasıl çıkartacaksınız? Şimdi bir, geçen birisi daha sormuştu bunu bak. O zaman şimdi ne yapacaksın biliyor musun? <clears throat> Sadiye Hanımcığım. E, üzüm sirkesi var. Sakın elma sirkesiyle yapma. Üzüm sirkesi. Üzüm sirkesinin içine kaya tuzunu koy. Ondan sonra içine bildiğin sureleri oku. İşte üç kulhü, bir elham, felak, nas, üçer kere ya da yedişer kere. Sonra Ayetel Kürsi oku. Sonra İnşirah suresi biliyorsan bak bir tane bir şey vardı ya bak onu da sana söyleyeyim. Kalem suresi elli birinci ve elli ikinci. Kalem suresi elli bir elli iki. Onları içine oku. Bilmiyorsan aç telefonun o okusun. Ondan sonra onunla oraları silersin. Kalanıyla da güzel bir duş yaparsın. Evini temizlersin. Azar azarsa hani böyle suyu mayalandırırsın. Bir şey olmaz. Suyun hafızası var. Hele ki bugünlerde o suyla yapacağınız şeyler var ya, şifa çalışmaları falan yapın yani. Bak çok etkisini göreceksiniz. Hani böyle suya okuyun, için şifa olsun, iyileşiyorum, sağlığıma kavuşuyorum falan deyin. Hatta banyo falan yapın yani suya okudun. Bak gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Bu ara şifalandırma özelliği var. Mutlaka yapın, sakın unutmayın.
Nerede kaldım Sadiye Hanım? Ben Emine. Kızım okuyacak mı? Okuyacak diyor. sekiz yıl oldu. Babasının mirasını alacak mıyız? Evet. Peki ne zaman demiş. Bu iki bin yirmi dörtte alacaklar mı? Peki ne zaman? Böyle Eylül, Ekim o civarlarda diyor inşallah. Kızım evlenecek mi demiş. Evet. Peki iki bin yirmi dörtte evlenecek mi? iki bin yirmi beş gibi. iki bin yirmi beş gibi. Ben Ankara'dan Gülici, Gülici. Kararım, kararım çıkacak mı? Çıkacak. Oğlum evlenecek mi? Evlenecek. Eylül, görümcem Rahime'yi işten çıkaracaklar mı? İnşallah çıkarmazlar ama vallahi evet dedi. Uzun dönem mi çalışacak? Yok. Patronunun görümceme karşı kararları değişecek mi? Hayır diyor. Cevap verdiği için mi çıkaracak? Hmm. Cevap vermezse çalıştırmayı düşünüyor mu? Niye ki acaba? Hayır dedi ama inşallah tam tersi olur, ne diyeyim. Sezgin Ergin demiş ki borçlarımız ne zaman bitecek? Sezgin Beylerin borçları bu iki bin yirmi dörtte bitecek mi? iki bin yirmi beşte bitecek mi? iki bin yirmi beş gibi bitecek inşallah. Ev sahibi olacak mıyım demiş, olacaksın. Ev alarak mı olacağım? Ev alarak. Peki ne zaman, bu sene mi demiş. Bu sene mi, iki bin yirmi beş gibi mi? iki bin yirmi beşte. Süsen Mehmetova demiş ki bizim ev tamir mi olacak yoksa yeni ev mi verecekler? Yeni ev verecekler. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beş. Peki iki bin yirmi beş ne zaman? iki bin yirmi beş öyle Şubat, Mart, Nisan o civarlarda diyor. Hadi bakalım inşallah da öyle de olsun. Evet. Gülfidan demiş ki büyük, büyük oğlum iş yeri açacak, güzel ve bereketli olacak mı? Olacak inşallah. Ben köy evini evini ne zaman yapacağım? Bu iki bin yirmi dörtte yapacak mı? Peki ne zaman yapacak bu köy evini? Ağustos, Eylül, en geç Eylül gibi diyor. Eşimle mutlu olacak mıyım? İnşallah çok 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 ama çok mutlu olursunuz. Ortanca oğlum yurt dışına gidecek mi? Gidecek. Küçük oğlumun banka işi olacak mı? Olacak. Ortanca oğlan yurt dışına ne zaman gidecek? Ortanca oğlan yurt dışına bu iki bin yirmi dörtte gidecek mi? iki bin yirmi beşte gidecek mi? Peki küçük oğlan bankaya iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte, ikisi de aynı zamanlarda sanki. Fatma Hanım demiş ki eşimin minibüsü satılacak mı? Satılacak. Peki minibüs ne zaman satılacak? Göster bize.
Bu ay içinde diyor. Bu Temmuz sonu Ağustos başı o aralar. Seda Seda demiş ki şans oyunu oynasam kazanma şansım var mı? Hayır, yok. Hediye Aksakal demiş ki emekli olacak mıyım? Bu iki bin yirmi dörtte emekli olacak mı? Peki Hediye Hanım ne zaman emekli olacak? Eylül, Ekim, şu üç ayda. Eylül, Ekim, Kasım o aralar. Ozan <clears throat> İrez demiş ki işten çıkarılacak mıyım? Ay niye çıkarıyorlar, ben onu da anlamıyorum. Peki demiş bu iki bin yirmi dörtte mi? Peki ne zaman işten çıkarılacak? Ne zaman işten çıkarılacak? Ağustos gibi. İnşallah öyle bir şey olmaz ama. Ebru Ünal demiş ki arkadaşım birine çok büyük para kaptırdı. Onu alabilecek mi? Bak görüyorsun değil mi? Hayır diyor. Ne diyeyim, inşallah alır. Ozan İrez demiş ki S harfli eşinden ayrı mı? Hayır değil. İş yerinde beni kötü mü görüyorlar? Hayır. Patron kötü biri mi? Patronu kötü biri mi? Patron. Benimki sapıttı. Patron kötü biri diyor. İş yerinde benim için kötü mü konuşuyorlar? Yok, kötü konuşmuyorlar. İyi mi demiş. Kötü konuşmuyorlar. İş yerimi değiştirecek miyim? Evet, değiştireceksin. Sigortam ödeniyor mu demiş. Ödeniyor. Patronum iyi mi? Hayır. İyi biri değil diyor nedense. Patronun bana karşı kötü niyeti var mı? Hayır, kötü niyeti yok ama patron genel olarak iyi biri değil diyor. Ay bir de konuşamıyorum. Figen Kesici demiş ki icra var, icran var diyorlar ve kredi. Evet, maalesef icra olunca kredi vermiyorlar. İlk önce o icra, hani böyle borcunuz olmasa bile o icranın şeysi ne deniyor ona, bir şeysi kalkmadan vermiyorlar. Ben de alamamıştım bir kere. İcram var diyorlar, kredi vermiyorlar. Alabilecek miyim? Maalesef bu ara değil. Hayce Taşbaş demiş ki aklımdaki kişiyle iletişim olacak mı? Olacak inşallah. Elnazeliyeva. Elnazeliyeva. Bana çocuk görünüyor mu? Görünüyor. Bu iki bin yirmi dörtte peki hangi ayda? Hangi ayda görünüyor? Eylül gibi diyor. Hadi bakalım inşallah. Bütün çocuk isteyenlere Rabbim çocuk versin. İlahi Hasanova demiş ki benim büyük oğlum Faik bu yıl üniversite kazanacak mı? Kazanacak. Güllü gün. Güllü gün. Oğlum mülakatı geçecek mi? Evet, geçecek. Evet canlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Hiç kimsenin sizi üzmesine, sizi yıpratmasına izin vermeyin. Öyle muska mı var, büyü mü var falan diye böyle kendinizi de bu tür şeylerle yıpratmayın. İnşallah her şeyin bir çözümü vardır. Bunun da çözümü bulunacaktır. Bulursunuz yani, bir şekilde düşer önünüze. Çünkü temiz kalpli insanların işleri rast gider canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.